Arkadaşlar dün attığım videoda yanlışlık olmuş, kurt bakışlımın arkımdan Emre'yi seviyor. Benim arkımda. Neyse dört geldi. Odama geçtik. Sonra oyun oynadık. Bilgisayardan sonra ben yatağa azıcık uzanayım dedim, uyuyakalmışım. Sonra annem yemek yapmıştı. Ben hayla horlaya horlaya uyuyorum. Tabi sonra kapı çaldı, ben uyandım. Kapıya baktım arkım gelmiş, sonra hege. Dedim hebe dedi, gel dedim teme dedi. Sonra yemeğimi ben Arkımla birlikte odada yiyecektik. Sonra kurt bakışlım geldi, arkım çıktı. Sonra kurt bakışlım bana yaklaşmaya başladı içimden. Has dedim. Sonra annem geliyordu. Bir de kurt bakışlım geri geri gitti, sonra yataktan düştü o sırada. Annem gelmedi, meğersem aradan geçmiş. Sonra benim elimden kurt bakışlım asıldı. Arkadaşlar gerçekten diyorum ben orada geberiyorum tabi, neyse ben de yataktan düştüm. Kaldırıp duvara yasladı. Elini de de duvara koydu, yaklaştı ben. Alttan kaçmaya çalışırken o anda kapı çaldı, arkım gelen bilir miyim dedi o sırada. Ben yatakta uyuyormuş gibi yaptım sonra. Kurt bakışlım ben artık gidim dedi gitti. Arkın da okulda anlat ben de gideyim dedi. Sonra erkenden yattım. Sabah oldu, ben hazırlanım. Şöyle giyindim. Okula gittim, kimse yok bizim sınıfa sonra. Kantine gittim, bizim kantin dışarıdaydı, ben kurt bakışlımın geldiğini gördüm. Bir şey almadan kantinden çıktım, sonra kurt bakışlım gördü, bana doğru gelmeye başladı. Sonra sınıfa çıktım, kurt bakışlım nefes nefese kalmıştı, suyumu ona uzattım. Sonra sen ne içeceksin dedi, ben kantinden alırım dedim, o da teme dedi. Kurt bakışlımın arkadaşları geldi. Kurt bakışlım gitti, sonra bizim üç kızla. Üç kızlar geldi, ismini söylemek istemiyorum, sonra onlarla gezdik. Kantine geldik, dört kız olarak gezdik. Hoca geliyordu, ben kantine gidip su aldım, hoca sınıftaydı, ben hemen çıktım. Z T N hoca da yeni gelmişti, ders yaptık iki saat. beş için iki begeni.